Geçen ay düzenlediği saldırıda İran'ın nükleer silah araştırma tesisini hedef aldığı iddia edildi. İran ise bu iddiaları kesin bir dille reddediyor. İsrail'in 26 Ekim'de İran'a düzenlediği saldırıya dair yeni bir iddia gündemde. İddianın sahibi İsrail merkezli haber sitesi Valla. Valla'ya göre İsrail, Tahran yakınlarındaki Parçin bölgesinde ve Talegan 2 olarak adlandırılan gizli bir nükleer araştırma tesisini hedef aldı. Tesiste nükleer bir cihazda kullanılan patlayıcıların tasarımında yer alan gelişmiş ekipmanlar yok edildi. Tahran yönetimi ise iddiaları yalanladı. Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan nükleer silah üretmediklerini belirtti. Bu politikadan sapılmasına izin verilmeyeceğini vurguladı. Pezeşkiyan, İran dini lideri Ali Hamaney'in bu konudaki fetvasına dikkati çekti. Nükleer silah iddialarını asılsız olarak niteledi. İsrail, İran'a 26 Ekim'de misillemede bulunmuştu. İran Savunma Bakanlığı saldırılarda hava savunma sistemlerinin aktif şekilde çalıştığını açıklamıştı. Ancak bazı askeri noktalarda sınırlı hasar oluştuğunu belirtmişti. Olayda 4 asker ve 1 sivil hayatını kaybetmişti.